Serinin 4. bölümündeyiz. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki bölümde demiştik ki farm slotları için kendimize bir tane destek karakter alalım, ikinci bilgisayarı devreye sokalım dedik ve bunu yaptık. Tanıştırayım, kendisi bir STR Priest, debuffer olacak aynı zamanda. Farm slotlarında bana destek olacağını düşünüyorum. Aslında Warrior mu olsun, Priest mi olsun ya da Asas mı olsun arasında çok gidip geldim ama en son alıştığım karakter olan Priest olsun istedim. Bakalım slotlarda bize nasıl bir fayda sağlayacak, bunu zaman gösterecek. Kendisi daha bir level. Şimdi ben bunu hızlı bir şekilde kasıyorum. En azından bir 60-62 yapacağım. Tabi bunu yaparken hiçbir görevini yapmayı düşünmüyorum bu arkadaşın. Ki en azından 62'den sonra görevlerini hızlı bir şekilde yapıp 70-72 bandına çıkarmaya çalışacağım. Bir görevlerini yapayım. Herhangi bir farm slotunda tekrardan <laughs> görüşeceğiz sizlerle. Oh vallahi yani bizi de kasan olsaydı da şöyle uğraşmasaydık X'le Max'le keşke. <laughs> Vallahi çok kıskandım. Evet, ben kendi kendini kıskanan bir manyağım. Ve nihayet karakteri 72 levele kadar çıkarmayı başardık. Tabi buraya kadar görevlerle geldik. Daha fazla X kasmayacağım. Bu kadarı bana yeterli şimdilik. Biraz item çektim üstüne. Ne yaptım? Kısaca bir tanıtayım. Old Opal Earring'imiz var. Dual. Art 8 STR basılı fabric setimiz var. Old Roch'umuz var. Dual. Old VDN'miz var ve Old Belt of STR'miz var ve Large Breaker'ımız var. MP Recovery 10 şeklinde. Bu karakter STR bir karakter arkadaşlar. Bu haliyle atağı 1175. Şimdi kitap basıyorum. STR 30 basıyorum. Bu STR Priest olduğu için basıyorum. Bakın Int'te bu işe yaramıyor. Çok soruyorsunuz bunu yorumlarda ama şu skill Int'te, Int Priest'te işe yaramıyor. Bu şekilde atağımız 1834. Şu an için yeterli. Yavaş yavaş bu karakter de gelişecektir diye düşünüyorum. Ama çok fazla item koymayacağım. Bu kadar item yeterli, kafi. Daha fazlasına gerek yok. Sadece biraz leveli düşük, level alacak. Aslında kasabilirdim ama artık farm'a geçmek istiyorum bir yandan. Bununla ne yapacağımızı da tabii bölüm içinde tekrardan konuşuyor olacağız sizlerle. Bu arada debuffer bir karakter oldu. Ayrıca <laughs> 70 görevini de artı 4'e basarken yaktım. <laughs> Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Mace almıştım onu da. Eğer artı 7'ye geçerse 8'e sallayacaktık. Hayallerimiz vardı ama Anvil gene bizi üzdü. Neyse.
O Mace artı 8 olacak. Bir şekilde olacak. Burada olmasa bile diğer karakterde olacak. Evet, bakalım bu yaptığımız uğraş ne kadara yarayacak? Hep birlikte göreceğiz şimdi. Şöyle bir TS'yi ben basayım mı? Ben de basayım. Ben de Genie ile atak yaparım. Şimdi Genie ayarlarımız nasıl? Normal. Ben Malice'i çıkardım. Malice'i karşı taraf atacak. Kutu toplamayı da karşı taraf yapacak. Şöyle bir Raven'ı seçelim. Diğer bilgisayardan da seçelim. O da tamam. Onu başlattık. Bunu da başlattık. Evet. Bir bakalım o taraf ne kadar vuruyor? Hemen söylüyorum size. 2400-2500 vuruyor damage. Benim damage'im zaten belli. Yani fena değil gibi duruyor. Bir bakalım bir saatin sonunda ne alacağız hep birlikte göreceğiz. Slot seri mi dönecek? Seri döner gibi mi geliyor? Aynen. İlk bir saat bitmek üzere. 3 dakikası kaldı TS'nin. İkinci saate geçeceğiz. Yani genel olarak gördüğüm şu arkadaşlar. Diğer karakter mana harcıyor. Slot'tan gelenle tolere etse de her ne kadar gene de harcıyor sonuçta. Onun haricinde slot seri ve hızlı. Bazen yetmiyor. İlk bir saatte karşı tarafta bir şey yok. Burada bir tane MD var. Bence STR debuffer iyi oldu. Yani bu slot haricinde diğer slotlarda da deneyeceğiz STR Priest'i. Eğer benim farm slotlarımda ondan verim alamazsam Deru'ya koyarım diye düşündüm. Yani sürekli orada durur. Çünkü bu levelde orası ona uygun olacaktır 72 levelde. Yani harcadığı mana potları canımı sıktı. Ben <laughs> mana pot harcamaya pek alışkın değilim. Yani işte Int Priest'in avantajı. Şu an o Priest'le yapılabilecek en iyi orta seviye itemleri yaptığımı düşünüyorum. Yani onun bir tık üstüne gerek yoktu. Biraz da bunu deneyelim. Bunun da çok seri olduğunu söylüyorlar Genie'de. Yani diğer slotlarda da deneyeceğiz şimdi bu karakteri. Hangi slotta dediğim gibi verim alabilirsek orada duracak. Belki bir Gargoyle'a bunu koyamayız Genieli olarak ama atıyorum bir Golem slotu olur ya da farklı bir çöp slotu olur. Oralarda deneyeceğiz. CZ'de de deneyemeyeceğiz. Yani aslında benim amacım burada bir AFK farmıydı. İkinci bilgisayar açıkta boş durmasını istedim. Dediğim gibi en kötü Deru'da ya da Apos'ta belki beraber kasarız ya da Deru'da tek başına bir şeyler yapmaya çalışır. Bakacağız. Yorumlarda Asas ya da Warrior'u çok söylemişsiniz ama şimdi benim düşüncem biraz da dediğim gibi AFK farmı olduğundan bu iki karakter ona uygun olmayacaktı. Yani sonuçta ben ana karakterimle içerik ürettiğim için hani sürekli slot değiştirmek zorunda kalıyorum. Bu yan karaktere de bana destek olması açısından açtım. Aynı zamanda dedim ki hani boş durmasın, ben yokken slotlarda atıyorum bir slota gitsin orada kassın.
Bunu sadece Priest'le yapabilirdim. Yani o yüzden aslında biraz da Priest'i tercih ettim. Bakalım zaman gösterecek. Hani umarım bize faydalı olur diye düşünüyorum. O yüzden aslında DC Pre çektim ona. Tek başına farm atacağı için. Ya muhtemelen ya Lich olacak ya Deru olacak. Ya da o tarz farklı, farklı bir slot olabilir. Yani şu anda server öyle bir şey ki arkadaşlar. Hani Lardork'tan tutun da Manticore'lara kadar her yerde Genie ile farm atıyorlar. Kejon'larda Genie ile, her yerde Genie ile farm atıyorlar. Hani bunlar ne getiriyor ne götürüyor. Bugün Genie'ye 13M oldu. Yani bu slotların getirisi ne kadar, bunların hepsi hiçbirini bilmiyorum. Yavaş yavaş göreceğiz. Yavaş yavaş hepsini hesaplıyor olacağız. Hangisi bizim için iyiyse orada duracağız. <laughs> Neyse ben çok gevezelik ettim. Bir süre daha buradayız. İkinci saatin sonunda da yine dropları gösteriyor olurum. Ondan sonra belki bir saat daha dururuz. 3 saate tamamlarız. Yani bazen iş düşmüyor. Bazen de ard arda 2 tane düştü az önce. Daha 33 dakika var ikinci saatin dolmasına. Çok uzun bir süre oyuna erişemedik. Oyunda bir sıkıntı vardı Genie ile alakalı. Sürekli Genie'ye basıyordu. Hatta bir paket onlu Genie'yi mi yemiş, üstüne bir tane daha çekmek zorunda kaldım. Sonrasında da oyuna res geldi. Oyunu kapattılar zaten. Sonra tekrardan açtılar ama sorun düzelmiş gibi gözüküyor. Bakalım. Giden onlu Genie'm için de bir ticket attım. Umarım geri yerine <laughs> gelecektir diye düşünüyorum. Toplamda hem o karakterde hem bende üstümüzde 5 tane MD vardı. Hepsini buraya topladım. Yani 2 saatin bize faydası 5 tane MD oldu açıkçası. Şimdi bunları buraya bir koyalım. Ardından farklı bir slotla devam edeceğiz. Şuraya da şuna ekleyelim. Bir sonraki slot DK olsun istedim. Buradan ben bir drop almayı istiyorum açıkçası artık. Bir bakalım ne olacak, ne bitecek. İlk saate başlatacağız. Aa, köpeğimizi çıkarmadık. Hemen şuradan bir köpeğimizi çıkartalım. Üstümüzde bunlar varmış. Şurada bir dursun. Umarım güzel güzel droplar alırız diyelim ve farmımızı başlatalım. Slot hızı fena gitmiyor. Bana ortalama 200K'nın üstünde bir X geliyor. Diğer karakterde DC Premium var. Kutuları o topluyor. Yani ben hem aynı zamanda farm atarken hem de X kasıyorum. Güzel oluyor benim için. Çünkü bu karakterin levelini yükseltmemiz lazım. Etkinliklere girebilmemiz için. Onun haricinde slot seri fena değil. En azından tek başıma kesmekten iyidir diye düşünüyorum. AFK farmı olarak bu slot değerlendirilebilir. Hele bir de Raptor tarzı itemler atarsa çok daha tatlı olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdilik sevdim. Tabi daha geleli çok az bir zaman oldu. 53 dakika kalmış TS'mizin bitmesine. Bir süre buradayım. Umarım güzel droplar alırım. Bir drop aldığımda paylaşacağım sizlerle. Tabii kaçırabilirim bazen. Çünkü geniye açık. Hem bu karakteri hem diğer karakteri kontrol etmeye çalışıyorum. Ama bir drop görürsem muhakkak haber edeceğim.
Slotta 2 saati tamamladık. Şöyle bir eksisi var buranın. 2 tane geniyi açınca iki farklı moba daldığımız anda yatma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden ben geniyi kapatarak atak yapmaya devam ettim. 2 saatin sonunda herhangi bir drop alamadık. Biraz nakit paramız olmuş. Bir miktar da potumuz var. Tabii bu nakit paralar TS'ye gidiyor. Hani o yüzden bir gelir gider dengesi oluşmuyor bizde. Yani fena değil aslında ama AFK farm'a atılamaz burada. Yani en azından ana karakterimizle manuel atak yapmak zorundayız. Çünkü yatmamız çok olası oluyor öbür türlü. Şu kastığımız MD'lere bir upgrade deneyelim. Bakalım artı 7 alabilecek miyiz? Hepsi artı 3 oldu. Bankada 2 tane de çitin buldum artı 3. Bunları da aldım. Şimdi basalım bakalım kaç tanesi artı 4'e geçecek. Evet, 5 tane geçti galiba. Aynen. Devam. Az önce de böyle geçseydi ya. Evet, hepsi <laughs> artı 5 oldu. Kağıdımız bitmişti. Artı 6 ile devam edeceğiz. 3'te 3 ile gidiyoruz. Aa, hakkımız bitmiş. Hemen bir elo katıp geliyorum ben. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir artı 6 daha geldi. Bu da sonuncusu. Bu da gelirse vallahi bu da geldi. 5 tane artı 6 oldu. Bakalım buradan kaç tane artı 7 alacağız. Önemli olan bu bizim için. Şöyle aşağıyı bir kapatalım. O zaman şuradan başlayalım. Sanırım bu bir. Vallahi geldi. Bassak mı bunlar acaba ya? İyi kâra geçtik gibi duruyor ama. Neyse devam edelim. Hep farm hep farm nereye kadar? Azıcık da Anvil'e bulaşalım. Gece gece. Bir tane daha geldi mi? Sanki geldi gibi ama. Vallahi gel. <laughs> İkinci artı 7 oldu. Bastığımız geçiyor bugün. <laughs> Devam edeyim mi? Edeyim değil mi? <laughs> Kâra geçtik zaten yeterince. Hadi bunu da aynı yerde basayım. Aa, bu yandı işte. Gibi. Mi? Aynen. Bu yandı. Bak basan da yok ha. Neyse şöyle kapatayım da orayı görmeyeyim ben. Bu da yandı sanki. Aynen. Bu geçer mi? Hadi buna bir preview atayım.
Bastım bunu da. Geçti mi? Vallahi geçti. Güzel. 3 tane artı 7 güzel, daha ne olsun. İşte risk budur. Çok büyük bir risk aldım. Bunu niye yaptığımı sormayın, ben de bilmiyorum. Ama <laughs> çok heyecanlıyım, aşırı heyecanlıyım. Bu itemi artı 8'e basmayı deneyeceğiz. Yapabilir miyim bilmiyorum. Eğer yanarsa çok ciddi bir zararımız olacak. Yanarsa olacağı söyleyeyim. Şunu satacağız, DS'yi. Bir tane artı 7 dol alacağız. Yanına da bir tane artı 7 Smith Hammer alacağız. Ve o şekilde devam edeceğiz. Ama eğer geçerse işte o zaman çok değişik bir şey, çok farklı, çok ilginç bir şey olur. Gene benim elim ayağım birbirine dolanmaya başladı. Bakalım bir daha bu şansı elde edebilecek miyiz? Bir daha bu iteme sahip olabilecek miyiz bilmiyorum. Evet, videoyu durdurup çok uzun bir süre düşündüm. Basacağım. Risk almak bazen iyidir. Her ne kadar bu item yanarsa bizi ciddi derecede geriye atsa da eğer geçerse güzel bir şekilde ileriye de atacaktır aynı zamanda. Başlayalım o zaman ufaktan. Şuradan. Önce bir preview atalım. Umarım geçersin. Eğer yanarsa tekrardan Maradona inip şu itemi satmak zorunda kalacağız. Artı 7 çitinle başlayalım bakalım. Yan A aşağıya kapatmamışım. Şöyle yapalım. Kapandı sanırım. MD'den devam edelim. Birer tane preview atıp bunları basacağım. Diğeri de artı 7 MD, diğeri artı 7 II. Bunlar 8'inin fiyatı çok yüksek değil. O yüzden buna trene kullanmayacağım. Gerek yok. Yeteri kadar zarar edeceğimizi düşünüyorum. Diğer MD. Evet, vakit geldikçe iyice böyle heyecan dorukta. Yani şu itemi artı 8'e basma heyecanı bile emin olun o kadar güzel ki benim için, o kadar eşsiz bir şey ki <laughs> anlatamam size. Sıra burada. Ve quest öncesi son item. Oh, evet. Şu an kalbim yerinden çıkacak gibi. Ve geldik buraya. Bizim için çok önemli bir item bu. Hadi quest, hadi anvil, hadi. Hadi ne olursun.
Ya Allah, ya Bismillah. Çok uzun bir süre ekrana bakamadım. Bir tane PM gelmiş. Bir açalım artık PM'yi. Sad Story. Geçmiş olsun. Yani bunun akıbeti ne olacaktı? Muhtemelen artı 9'a geçecekti ve şu anda onu yapıyoruz. Çünkü bir işimize yaramayacak. Tekrardan buraya dönmeyi düşünmüyorum. Ve bir tane yakmalık aldım o yüzden. Bunu bir basacağım. Artı 7'ye yandı. Ondan sonra direkt bunu atacağım. Az önce artı 4'e item geçirirken elimiz titriyordu. Bakalım şimdi ne olacak? Sizce artı 9'a geçer mi? <laughs> Bunu bilemiyorum ama eğer geçerse hakikaten çok ilginç olacak. Çok hakikaten ilginç olacak ya. Şimdi şurayı bir kapatalım. Şurayı da bir kapatalım. Evet, ne yapıyoruz? Basıyor muyuz? Hiç acımayacağım, direkt basacağım. Çok sevinerek bastığım bir itemdi. Çok severek kullandığım bir itemdi ama artık işime yaramayacak. Gerçi artı 9 olursa bilemiyorum ne olacağını. O yüzden hadi bakalım, ya Allah bismillah diyoruz. Ve itemi bastık. Yandı değil mi? Bence yandı. Evet, itemimiz yanmış. Sağlık olsun diyelim. Evet, gene rahat durmadım. Yan karakteri <laughs> 70 levele kasıp quest'ini aldım ve artı 5'e kadar bastım. Trina'sız bastım. Bu saatten sonra Trina kullanacağız. Eğer artı 6'ya yanarsa bir de artı 6 Smith Hammer bastık. Bunu geçireceğiz. Bunları basarken kayda girmedim. Daha doğrusu girdiğimi zannediyordum. Girmemişim. Bu saatten sonrasını bir gireyim istedim. Ne olacak bilmiyorum. Bir önceki upgrade'de yeteri kadar hurafe uyguladık. Yeteri kadar düşündük. Yeteri kadar elimiz titredi. Artık bu saatten sonra ne elim titreyecek ne üzüleceğim. Çünkü gerçekten çok sıkıldım şu durumdan. Geçerse bizimdir. Geçmezse zaten bizim olmamıştır. Geçerse artı 6'ya devam edeceğiz. Geçmezse bunu artı 7'ye atacağız. Hadi bakalım.
Artı 6 oldu. Güzel. Şimdi artı 7 yapacağız. Yanarsa da bir tane daha buz çekeyim. Şunu direkt artı 7'ye Trina'sı sağlayacağım. Evet, başlıyoruz. Bugün Anvil beni yeteri kadar yordu. Oyun yeteri kadar yordu. Bu karakteri sıfırdan 70 level yapmak, bütün görevlerini yapmak beni yeteri kadar yordu. Daha fazla yorulmak istemiyorum artık. Ne olacaksa olsun. Bir tane preview atayım. Hiç acımıyorum valla, ne olursa olsun. Yandı. Bunu da artı 7'ye bastık. Geçti mi? O da yandı. Geçmiş olsun. Evet, yani bir tane mace uğruna son bir günde, hatta iki diyelim, girdiğim zararın haddi hesabı yok. Yaptığım saçmalıkların haddi hesabı yok. Yani en son bu karakterin de quest'i artı 7'ye Trinalı yanınca bayağı bir sinirlendim. Yani en son oyunu bırakma noktasına kadar geldim ve bütün itemleri olduğu gibi pazara koydum. Aynı şekilde yan karakterin de öyle. Ve dışarı çıktım. Hani dedim biraz hava alayım. Çünkü moralim çok bozuk. Sinirlerim epeyce bir gerildi. Biraz yürüyüş yaptım. Neyse. Tekrardan döndüğümde bilgisayarın başına geçtiğimde bir sürü PM var. Tabii hepsi fiyat teklif veriyor. İşte şu olur mu, bu biter mi? Çoğu pazarcı zaten. Ama bir tane PM vardı orada. İşte sildim o PM'yi, kapattım yanlışlıkla. PM'de şu yazıyor. Sen Red Iron mısın diyor. Hani bu karakteri daha önce hiç kimse görmedi. Hiçbiriniz bilmiyorsunuz. İlk defa burada gördünüz. Aynı şekilde yan karakteri de ilk defa burada gördünüz. Nickleri bilmiyorsunuz. Benim ben olduğumu bilmiyorsunuz ama o arkadaş bana bunu neye dayanarak söyledi bilmiyorum. Belki itemlere göre konuşmuş olabilir. Sonra şunu düşündüm. Ya dedim, benim 4000 abonem var kanalımda. Ortalama videolarımı izleyen 10.000'in üstünde bir izleyici sayım var. Oyunu direkt bırakıyorum deyip hadi ben gidiyorum deyip gitmek bencillik olacaktı sizlere karşı. Hani dolayısıyla bir veda konuşması mı yapayım ya da bölümü devam mı ettireyim, seriyi devam mı ettireyim bilemedim ama şu an moralim gerçekten çok bozuk. Ne yapacağımı bilmiyorum. Devam da edebilirim, bırakabilirim. Ha şu var, yani Mace hakikaten çok önemli bir item bizim için. Niye bu kadar uğraşıyorum, niye bu kadar inat ediyorum, niye bu kadar diretiyorum? Çünkü biz bir Int Priest'iz ve Int Priest'in tek itemi bu tarz serverlarda Mace'tir arkadaşlar. Eğer Ruhavi'ye ya da o tarz bir iteminiz yoksa.
Artı 8 Smith Hammer bir yere kadar ama Mace kadar etkili olmuyor tabii, bunu geçen seride görmüştük hepimiz. O yüzden çok direttim. Ama olmadı ne yazık ki, elimizdeki bütün imkanları kullandık ama başaramadık. Eğer seriye devam et derseniz bir artı 7 Smith Hammer çekeceğim ve o şekilde devam edeceğiz. Kaybımız ne? Artı 7 Quest'le 2060 AP'miz varken artı 7 Smith Hammer'la 1980 AP'miz oluyor, hesapladım. Yani arada bir 80 AP fark edecek. Yani eğer bırak derseniz de yorumlara göre, desteğinize göre itemleri o zaman satmayı düşünüyorum. Hani <laughs> yani bilmiyorum ya. Şu an moralim çok bozuk ve sizin fikirlerinize şu an o kadar çok ihtiyacım var ki bunu en içten dileklerimle söylüyorum sizlere. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Bu bölümü bu şekilde kapatmak istemezdim. Bu belki bir veda konuşması olacak bilmiyorum ama ya da devam da ettirebiliriz. Belki bir 5. bölüm de gelebilir ama bu tamamen sizin elinizde. Siz yorumlarda ne derseniz o olacak. O yüzden ben bu videoyu paylaşmaya gidiyorum. Sizlerin yorumlarını okumaya gidiyorum. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Bir daha görüşür müyüz? Siz belirleyeceksiniz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.